Günaydın. Ee, yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki. Size yine Aksaray ile ilgili bir e, kayıt paylaşmak istedim. O da şununla ilgili, biliyorsunuz daha evvel benim bin dokuz yüz otuz üçte Aksaray cezalandırıldı mı başlıklı bir kitabım yayınlandı. on yıl evvel başladığım çalışmaydı neredeyse. Tabii ki on yıl boyunca sadece bu kitap için çalışmadım. on yıl evvel başladığım kitaba e, peyderpey e, işte katkılarım oldu. O klasöre, bahsettiğim klasöre e, işte biriktirdiklerimi sonra kitap olacağına inandığım için artık o yayınlandı. Bu kitapla ilgili eleştiriler e, muhakkak vardır. Ben bir tanesini duydum. E, yani her eleştiriye cevap vermek gibi bir zorunluluğum da yok, vaktim de yok. Fakat bu eleştiri hem çok da önemli değil, fakat bir yerde de birçok insanın kafasını karıştırabilir ya da yarım e, bilgiyi, hatta bilgi bile olmayan e, yanlış ifadeleri düzeltmek adına önemliydi. O da şu, e, bin dokuz yüz otuz üçte Aksaray cezalandırıldı mı bu şehre yapılan bir hakaret gibi bir eleştiri ile muhatap oluyorum. İşte bunun için bu kaydı çekiyorum. E, kamerayı e, şu anda tutan da mesai arkadaşım sağ olsun. Daha evvel de birkaç video çekerken kendisinden bu konuda yardım istemiştim. Kendisine e, huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şimdi evvela şunu ifade edeyim. Hiç kimse ama hiç kimse mükemmel değildir. Herkes hata yapabilir. E, atasözü vardır bilirsiniz. Beşer şaşar. Yani insan hata yapabilir. Hata yapmak insana özgüdür, mahsustur. Çok doğru bir söz. Bugün ülkemizin en önde gelen tarihçilerinden, belki de aklınıza hemen birkaç isim gelmiştir. İşte onların birçoğunun e, öyle hatalar yaptığına şahit oluyoruz kitaplarında ya da konuşmalarında. E, insan şaşırmadan edemiyor. Bu insani bir durumdur. Gayet tabidir. Olmasa iyidir ama bu hatalar bize mahsus. İşte ben de diyorum ki aklı başında olan herkes eleştiriye açık olmalıdır. Fakat hemen şurada parantez içinde belirteyim ki eleştiriyle hakaret ayrıdır. Eleştiriyorum diyerek kimse kimseye hakaret edemez. Aklıyla alay edemez. Ee, çok sevmiyorum ama günümüz tabiriyle pejoratif bir üslupla Bu karşı tarafı tahkir üslubuyla e, töhmet altında bırakamaz, itibarını zedeleyemez. Zaten buna da imkan yoktur. Çünkü altın çamura düşmekle kıymet kaybetmez. Fakat yine de kişi de, yani karşı taraf yazan kişiye, konuşan kişiye eleştiri yaptığını ifade eden karşı tarafta bu hususa dikkat etmelidir. Ben aklı başında olan, iyi niyetli olan herkesin vaktim olduğunca eleştirilerine cevap veririm. Ama dediğim gibi hepsine cevap veremeyebilirim, unutabilirim, göremeyebilirim, vakit bulamayabilirim. Bir de az önce söylediğim gibi eleştiri kabiliğinden olmayan, aslında gizli hakaret içeren, kendini uyanık zanneden, hakaretini eleştiri kisvesi altında dayatan, empoze eden, dikte eden ya da tribünler oynayanların e, o ukalalıklarını da e, tabii ki haddini bildirmek gerekiyor. İşte bu az önce bahsettiğim bin dokuz yüz otuz üçte Aksaray cezalandırıldı mı başlıklı kitap Aksaray'a aslında bir hakarettir diyen kişi adını saklamış, birkaç yerde söylemiş. Bunun birini ben duydum. İşte buna cevap veriyorum. Şimdi belli bir yaşın üzerinde olan her Aksaraylı bilir ki Aksaraylılar için, Aksaray için bin dokuz yüz otuz üçte Aksaray'ın cezalandırıldığını iddia ederler. Hatta ve hatta bin dokuz yüz yirmi altıdaki Atatürk'e yapılması düşünülen suikast planında Aksaraylı mebusun Kara Vehbi'nin parmağı olduğunu, işte Vehbi Çorakçı'ya kızan Atatürk'ün de Aksaray'ı cezalandırdığını söylerler. Bu bir, en çok dillendirilen. Yine başka birkaç sebep daha vardır. İnanın e, yanlışın reklamını yapmamak için açmıyorum bile konuyu. Aksaray için böyle saçma sapan böyle dedikoduların e, olduğu birkaç mesele var. Diyorum ki söylemeyeceğim. Hakikaten yanlışın tekrarını yapmayalım. Onun reklamını yapmayalım. Böyle işte birkaç sebep, birkaç olay anlatırlar. Hiç alakası olmayan şey. İşte bunlardan dolayı işte Aksaray'ın cezalandırıldığını söylerler. Kimi işte yobazlık der, kimi işte valiye hakaret etti der. Olayın dediğim gibi gereksiz bir dedikoduyu açıp onların reklamını yapmıyorum. Sadece konu başlıkları bu kadar. Yani sadece belki merak ederler neymiş gibi diye. Hiç ama hiç alakası olmayan mevzular. bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir suikast planında eğer dedikleri gibi olsaydı neden koca şehir cezalandırılsın? Bu bir. Neden yedi yıl beklensin? İki.
Ve Vehbi Bey ile alakası olsaydı Vehbi Bey'in gözünün yaşına bakılır mıydı? Üç. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok daha yakınında olan silah arkadaşları bile biliyorsunuz e, idamdan kurtulmuştur. Bir kısmı ceza almıştır, bir kısmı son anda e, suçsuz olduğu ortaya çıkmıştır. Ama hiç kimse bu Mustafa Kemal Atatürk'ün çok yakınındaydı, bu kişinin değeri farklıydı denilmemiştir. Kimin adı geçtiyse hiç ama hiç istisna gösterilmeden herkes sorgulanmıştır. Suçu olan varsa suçunu çekmiştir, cezasını çekmiştir. bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir suikast planında sorgu esnasında adı geçen Vehbi, Aksaray'ın mebusu lakabıyla birlikte söyleyeyim Kara Vehbi, sonradan Çorakçı soyadını alan o ailenin ferdi olan Aksaray'ın da müteşebbis e, ve cömert, e, etkili iş adamı, mebusu Kara Vehbi, Vehbi Çorakçı değildir. O Vehbi e, İttihat ve Terakki'nin Fatih'teki bugünkü anlamda parti e, ilçe başkanıdır. Ve o da zaten bir sürgün cezası almıştır. Soyadı olmadığı için orada duyulan bir Vehbi ismi burada Vehbi Bey'i çekemeyenler tarafından dillendirilmiştir. Bu günümüzde de vardır maalesef. İtibar suikastı yapılmaktadır. Hasetlik, fesat, kıskançlıktan dolayı insanlar maalesef kendilerine yakışmayan pek çok şey yapmıştır. Daha önce de söyledim, bir daha söylüyorum. İzmir suikastı ile Aksaray'ın ya da Aksaray'ın hiçbir bağlantısı yoktur. Olsaydı o Vehbi Bey cezalandırılırdı. Ona bir neyse hak ettiği verilirdi. Koca şehir bir kişi yüzünden cezalandırıldığı görülmemiştir. Ayrıca yedi yıl beklendiği hiç olmamıştır. Aksaray'da buna benzer ifadeler maalesef, maalesef pek çok e, kitapta dahi kısa da olsa bilgi vardır. Mesela Ortak Akıl Kamil Yazıcı'nın kitabında yine dünyaca ünlü bir e, kişi vardır. Aynı zamanda hemşerimizdir. Aksaraylı olduğunu yazardı. Kim? Fikret Otyam. İşte o Fikret Otyam da o Kamil Yazıcı'nın kitabında bahsederken ya da bazı kitaplarda da söylendiği gibi Aksaray bin dokuz yüz otuz üçte cezalandırılmadı. İşte bu şehre e, aslında farkında olmadan, farkında olmadan e, hakaret demeyelim de e, adının karalanmasına, kötü anılmasına farkında olmadan sebep olanların yanlış bildiğini gösterme adına, görmek ve göstermek adına işte yaklaşık on yıl evvel başladığım çalışmayı bu yılın başlarında e, okur severlerle, kitap severlerle buluşmuştu. bin dokuz yüz otuz üçte Aksaray cezalandırıldı mı diye. Ve bilirsiniz o kitabın kapağında da bitmeyen tartışma yazdım.
Şimdi Aksaray'a hakaret eden, Aksaray'ı karalayan, kitabın yazarı olan bu fakir midir? Yoksa bilerek ya da bilmeyerek yıllarca alakası olmayan konulardan Aksaray'ı zor duruma düşüren, Aksaray'ı e, olmadığı e, bir şekilde maalesef tanıtan ya da tanıttıran insanlar mıdır? Az önce bahsettiklerim de kasıtlı yapmamıştır. Bilmeden bir dedikoduyu, bir tezviratı günümüze taşımışlardır. Ben kitap yazdım diye bıçak gibi kesilecek değil. Fakat bir tarih araştırmacısı olarak Aksaray'ı seven, tarihi seven ve en önemlisi de ilmin namusunu düşünen ve bu konuda elinden gelen hassasiyeti gösteren, ki çok şükür şimdiye kadar e, ilmin namusuna leke getirecek hiçbir şekilde bir şey yapmadım. E, tabii ki Aksaray'ı severim. Fakat Aksaray'ı seviyorum diye olmayan bir şey yazmadım, olan bir şey gizlemedim. Bu hususta elimden gelen tüm gayreti gösterdiğimi, bu konuda çok dikkatli davrandığımı bilen de biliyor, bilmeyen de kitaplarımı okudukça, konuşmalarımı dinledikçe şahit oluyor. Kısacası Aksaray bin dokuz yüz otuz üçte cezalandırıldı mı durup dururken konulan bir başlık değildir. Yıllardır, onlarca yıldır söylenen yanlış bilgi demiyorum, yanlış ifadeyi, evet yanlış ifadeyi düzeltmek adına, doğrusunu yazmak adına seçilmiş bir başlıktır. Aynı zamanda hepimiz biliyoruz ki kitap yazanlar kitap ya da makale yazarken okunsun, dikkat çeksin diye, bu gayet normaldir. Önemli başlıklar, dikkat çekici başlıklar tercih ederler. Ben e, bazen, hep olmasa da ben bazen buna ben de dikkat ediyorum. Kitabın başlığı dikkat çeksin diye bunu tercih ettim. O yüzden beni ya da benim gibi Aksaray'la ilgili ya da başka şehirle alakalı neyse elinden gelen gayreti gösteren araştırmacılara, yazarlara bu şekilde eleştiri yapanlar bir değil on bir defa düşünmelidir diye düşünüyorum. Ee, bu zannederim bundan sonra daha dikkatli olacaklardır. Ee, olmalılar. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.